Nöbetçi Gazete ile yirmi dört saat başlıyor. Bugün günlerden dokuz Kasım Perşembe, tüm yurtta ve dünyada yaşanan sıcak gelişmeleri sizler için aktarıyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Özbekistan'da düzenlenen Ekonomik Teşkilatı Liderler Zirvesi'nde konuştu. Batılı ülkelerin İsrail saldırılarına sessiz kaldığını dile getiren Erdoğan, Müslümanlar olarak sesimizi bugün çıkartmayacaksak, yükseltmeyeceksek ne zaman yükselteceğiz dedi. Öte yandan Erdoğan on beş Kasım tarihinde Gazze için İstanbul'da uluslararası bir toplantı gerçekleşeceğini de açıkladı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, İsrailli mevkidaşı ile telefonda görüştü. Bakan Koca, masum çocukların tedavisinin devamı konusunda üzerimizdeki sorumluluğu hatırlattım. Kendisi de bu konuda haklı olduğumuzu ifade etti. En yakın sürede kanser hastası çocukları Türkiye'ye getirmeye de başlayacağız dedi. Bursa'nın Kestel ilçesinde dün gece üzücü bir kaza meydana geldi. Aracının direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü takla atarak zeytinliğe daldı. Meydana gelen trafik kazasında sürücü hayatını kaybetti. Oyuncu Ezgi Mola'nın tanımadığı bir kişinin kendisini yıllarca takip ve taciz ettiği iddiasıyla açtığı davada karar açıklandı. Mahkeme zanlıya cinsel taciz, kişilerin huzur ve sükununu bozma ve tehdit suçlarından on bir ay otuz beş gün hapis cezasına çarptırdı. Ankara'da meydana gelen trafik kazasında mahalle bekçisi Halil Kara şehit oldu. Acı haber sosyal medya platformu üzerinden paylaşıldı. Öte yandan Bursa Valisi Mahmut Demirtaş da paylaşımda bulunarak başsağlığı dileklerini iletti. Nöbetçi Gazete ile yirmi dört saat sona erdi. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.